Ma esabe min musibetin fil erdi ve la fi enfusikum. Yerde, yeryüzünde ve nefislerinizde hiçbir musibet yoktur ki, hiçbir musibet meydana gelmez ki illa fi kitabin min kabli en nebre'eha. Biz onu, o musibeti yaratmadan önce bir kitapta yazmış olmayalım. Allah bir imtihandır dedi hayat. Yerde, dünyada olaylar, meseleler her ne varsa, bir de size ait, sizin nefsinizde hiçbir musibet yoktur ki o size gelmezden önce biz onu bir kitapta yazmış olmayalım. Yani ben böyle takdir etmişim, böyle hükmetmişim. Sen bir şeye üzülüyorsan, sıkılıyorsan, o sana ağır geliyorsa bu musibettir. Sana isabet etmiş bir musibettir. Ama Allah ben bunu takdir etmeden, o yaratılmadan önce onu bir kitapta yazmışım. Bu senin kaderindir dedi Allah. İnne zâlike alallâhi yesir. Bu Allah'a kolaydır dedi. Allah'ın bunu bilmiş olması, yazmış olması senin tuhafına gitmesin. Allah ezelden ebede kadar her şeyi bilendir ve görendir. Olacağını bilmiş, takdir etmiş, hükmetmiş, onu yazmış. Ondan sonra sen bunu yaşıyorsun. Niye Allah bunu böyle anlattı? لِكَيْ لَا تَأَسَوْ عَلَى مَا فَاتَكُمْ. Elden çıkıp gidene üzülmeyin. Bir şeyi kaybettinizse, o mal olsun, mevki olsun, o sıhhat olsun, o başka bir şey olsun, o çocuğunuz olsun, ananız olsun, fark etmez o. Elden çıkıp gidene üzülmeyin. وَلَا تَفْرَحُوا بِمَا أَتَاكُمْ. Size verdiklerimizle de şımarmayın. Onu yazmışım, onun için onu veriyorum. Bu bir imtihan. Vallahu la yuhibbu kulle muhtalin fehur. Allah övünen, kendini beğenen kimseleri sevmez. Evet. Allah ben sana bir ikramda bulundumsa onunla kibirlenme. Onunla övünme. Allah böyle övünenleri sevmez dedi. Niye? Çünkü o ikram etmiş.
Evet, Allah hiçbir musibet yoktur ki ne yerde ne de sizin kendi nefsinizde Allah onu yaratmadan önce bir kitapta evet, yazmamış olsun. O yazılıdır. Allah bunları böyle neden açıklamış? Elden gidene üzülmeyesiniz, bir de Allah'ın size verdikleriyle kibirlenmeyesiniz. Onunla övünmeyesiniz diye. Evet, Allah böyle hakkı olmadığı bir şeyle övünmesini, övünenleri sevmez. اَلَّذ۪ينَ يَبْخُلُونَ وَيَأْمُرُونَ النَّاسَ بِالْبُخْلِ. O kimseler ki onlar cimrilik ederler. Bir de insanlara cimriliği emrederler, tavsiye ederler. Kendisi Allah yolunda sarf etmez, bir de sarf etmemeyi de tavsiye ederler. Evet, ne derler mesela? Malının kıymetini bil, malının değerini bil. Allah yolunda sarf etmeye çalıştığında sen yanlış yapıyorsun, bu doğru değildir, bu iş sana mı kalmış deyip cimriliği emrederler, tavsiye ederler. وَمَنْ يَتَوَلَّ فَاِنَّ اللّٰهَ هُوَ الْغَنِيُّ الْحَمِيدُ. Evet, kim böyle yapıp dönerse, döneklik yaparsa, Allah'tan dönerse, mümin olmaktan dönerse, Allah'ın vahyinden dönerse, Resulünden dönerse, evet, muhakkak ki Allah ganidir, hamde layık olandır. Allah'ın ona ihtiyacı yoktur. Allah işini yine yapar, yürütür. Ona ihtiyacı olduğu için cömert ol, ikram et, infak et demiyor. Allah'a güzel borç ver demiyor. İhtiyacı olduğu için değil, o kazansın diye, ona vermeyi murad ettiği için bunu yapıyor. Eğer kim dönerse, bu dönekliği ve men yetevelle, kim dönerse, bu dönekliği yaparsa, evet, Allah zengindir ve Allah hamde layıktır. Övgüye layıktır, övülmeye layıktır. Öyle yapan mahrum kalır. Allah'tan, Allah'ın rızasından mahrum kalır.
Lekad erselna rusulena bil beyinat. Muhakkak ki biz Resullerimizi mutlaka apaçık mucizelerle gönderdik. Ve enzelna ma'ahumul kitabe vel mizan. Evet, onlarla beraber kitabı ve mizanı indirdik. Teraziyi indirdik.